Saatini kontrol ediyor maçın hakemi Kadir Sağlam. Giresun'da ilk düdük geldi ve konuk takım mücadeleye başlıyor. Mbaye Diagne, Ebrima Colley yerden sert gönderdi. Tam zamanında müdahale Alexis Perez. Colley tekrar topu aldı. Şimdi Bertolacci attı çalımı. Ortayı da yaptı Bertolacci. Arias girdi araya. Matteo Ricci'nin vuruşu dışarıya gidiyor. Yerden oynuyor. İyi noktaya Dreşevic. Matteo Ricci. Oyun devam etti. Serginho bıraktı. Şimdi Savicevic'ten sağ kanada Riad Bajic sevdiği toplar. Çekti soluna. Bajic vurdu. Kalecinin kucağına Batuhan. İlk yarıda 3'te birlik dilimi geride bıraktık. Bajic yükseldi, indirdi Borja Sainz. Ayakta kaldı Borja Sainz. Borja Sainz yüzünü kaleye döndü. Şimdi pas yerden. Serginho Sainz'a çarptı. Tekrar Serginho'dan Sainz'a. Orta şansı son anda müdahale geliyor. Korner. Sağ kanattan köşe vuruşu kullanacak ev sahibi Bitexen Giresunspor. Alexis Perez havalandırdı. Ricci yükseldi, yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Savicevic bıraktı yerden. Şimdi Mejia. Etkili geldi konuk ev sahibi takım orta. Maçın hakemi penaltı diyor. İtirazlar var. Beyaz noktayı gösterdi Kadir Sağlam. Bitexen Giresunspor penaltı kazanıyor 19. dakika. Tereddütsüz penaltı noktasını işaret etti Kadir Sağlam sevgili seyirciler. Bajic geldi. Riad Bajic ve topu ağlarda. Öne geçiyor Bitexen Giresunspor Riad Bajic'in penaltı golüyle. Tekrar topu aldı Bertolacci. Mbaye Diagne. Kaleye sırtı dönük, yerde kaldı Diagne, oyun devam ediyor. Pas hatası Ryan Bania. O da kaybetti topu. Şimdi pas savunmanın arkasına, atak çok tehlikeli. Riad Bajic hemen sağ tarafında Borja Sainz, ceza sahası içi. Bajic pas yerden, Sainz gol! 2-0 oldu. Borja Sainz attı. Giresunspor farkı 2'ye çıkardı. Çok büyük sevinç var Giresun'da. Gol bu kez Borja Sainz. Riad Bajic ceza sahası içine girdi. Hemen sağında Borja Sainz. Yerden gönderdi ve Sainz da topu boş kaleye attı.
Biraski'nin ortası. Borini kontrol. Borini ayakta kaldı. Şimdi yerde faul. Tehlikeli bir nokta. VavaCars Fatih Karagümrük serbest vuruş kullanacak. Dakika 44. Kaleci kalesinde dikkatli. Levent vurdu ve mükemmel bir gol attı. 2-1 oldu, müthiş gol. Farkı 1'e indirmeyi başardı VavaCars Fatih Karagümrük. Şimdi Bajic. Bania tehlikeli hareket, kart gelecek. Sarı kart sevgili seyirciler, Ryan Bania. 53. dakika. Ceza sahası içi, gözler hakemde, penaltı diyor maçın hakemi. Ozdoev yerde, penaltı kazanıyor Fatih Karagümrük. Diagne'nin bir de kart beklentisi var. Beraberlik şansı şimdi. VavaCars Fatih Karagümrük için pozisyon ekrana geliyor. Ozdoev'in yerde kaldığı an Diagne aşırttı. Arias, Ozdoev ve penaltı. İşaret geldi. Fabio Borini ve top ağlarda. 2-2 oldu. Penaltıdan Fabio Borini. 2-0'dan geri dönüyor VavaCars Fatih Karagümrük. Şimdi orta geldi. İçeri Diagne'ye gelmiyor. Çıkmadı top bu arada. Şimdi bir orta şansı daha içeri. Koli kafayı vurdu, çizgi üzerinde Ferhat. Dakika 66. Levent geldi. Levent vurdu, uzandı kaleci. Ferhat. Uzun bir top Riyad Bajic'e doğru. Bajic ceza sahası sol çapraz. Bajic çok güzel bıraktı. Sainz vurdu kalecinin üzerine. İzin vermedi Batuhan. Sekti top ceza sahası içinde. Savicevic orada. Yardımcının bayrağı havada. Maçın da hakeminin eli havada böylelikle sevgili seyirciler. Borja Sainz çok önemli bir fırsat harcadı. Meyya'ya baskı yapan Şukurov. Meyya hata yaptı. Diagne'ye attı topu. Diagne bıraktı. Şimdi Ozdoev. Ondan da sola Borini. Ceza sahası içi Borini. Orta içeri. Ters bir vuruş geldi. Korner. Perez'den uzun top. Meyya hareketlendi. Sekti top önünde Meyya. Çevirdi içeri. Ceza sahası içi Bajic kaleye sırtı dönük. Vurmaya çalıştı, olmadı. Oyun devam ediyor. Sainz de o noktadaydı. Hayrullah'tan tekrar Görkem. Orta içeri, ceza sahası içi Campuzano yerde kaldı. Top kalecide, oyun devam ediyor. Bayrak havada bu arada. Endrek vuruş kullanacak. Giresun'da maç bitti sevgili seyirciler. Maçın sonucu Bitexen Giresunspor 2, VavaCars Fatih Karagümrük 2.